Herkes ev sinema sistemi sattığını iddia edebilir. Ama çok azı, salonunuzun fiziksel sınırlarını yıkıp sizi filmin yönetmen koltuğuna oturtabilir. Bugün Samsung ses mühendisliğinin zirve noktası, Q serisinin yeni kralı Q990F masamızda. Bir Samsung ürün danışmanı olarak size sadece watt değerlerini veya hoparlör sayılarını anlatmayacağım. Bugün bu cihazın neden piyasadaki diğer tüm ses sistemlerini eski hissettireceğini ve neden televizyonunuzun en iyi arkadaşı olduğunu kanıtlayacağız. Önce neye sahip olduğumuza bakalım. Karşımızda gerçek bir 11.1.4 kanal sistemi var. Bu rakamlar pazarlama hilesi değil. 11 adet ön ve yan kanal, sizi titretecek bir adet güçlü subwoofer ve sesi tavandan sektirip başınızın üzerinden geçiren 4 adet yukarı ateşleyen kanal. Buradaki kilit nokta, kutudan çıkan bu arka hoparlörler. Çoğu rakip marka bunları ekstra satar. Samsung ise Q990F'de yan ve üst sürücüleri olan bağımsız arka kitleri standart sunuyor. Bu ne demek? Arkanızdan gelen bir helikopter sesini sadece arkada değil, sağ omzunuzun üzerinden geçip sol çaprazınıza doğru yükselirken duyacaksınız demek. Bir Samsung ürün danışmanı olarak en sık duyduğum soru şudur. Neden Samsung TV ile Samsung Soundbar almalıyım? Cevap tek kelime. Q Symphony. Sıradan sistemlerde soundbar'ı taktığınızda TV hoparlörleri susar. Q990F ise bencil değil. Samsung TV'nizin işlemcisiyle konuşur ve TV hoparlörlerini de sisteme dahil eder. Ses sadece alttan gelmez, ekranın içinden, karakterlerin ağzından gelir. Bu duyduğunuz değil, yaşadığınız bir sahne yaratır. Peki ya odanızın şekli? Perdeler, halılar, yamuk duvarlar. SpaceFit Sound Pro teknolojisi burada devreye giriyor. Mikrofonlar odanızı her an dinler ve sesi mekanın akustiğine göre saniyeler içinde kalibre eder. Yani bu cihazı kurmak için ses mühendisi olmanıza gerek yok. Cihazın kendisi zaten bir ses mühendisi. Sadece filmciler için değil, oyuncular için de bir hile kodu bu. Game Mode Pro özelliği konsolunuzu açtığınız an devreye girer. Yarış oyunlarında motorun hangi taraftan geldiğini, FPS oyunlarında ayak seslerinin tam konumunu 3 boyutlu haritalandırır. Gözlerinizden önce kulaklarınızla nişan alırsınız. Bir de aktif ses yükseltici var tabii. Evde elektrik süpürgesi mi çalıştı? Ya da dışarıdan gürültü mü geliyor? Q990F bunu fark eder ve sadece diyalog seslerini, yani konuşmaları yükseltir. Filmin sesini açmanıza gerek kalmaz, oyuncuların ne dediğini her zaman net duyarsınız. Karmaşık kablo yığınlarını unutun. Q990F, dünyanın ilk kablosuz Dolby Atmos desteğine sahip serisinin en güncel üyesi. Samsung TV'nizle soundbar arasında HDMI kablosuna gerek yok. Kayıpsız, sıkıştırmasız, gerçek Atmos deneyimi tamamen kablosuz.
Salonunuzun estetiği bozulmadan teknolojinin zirvesini yaşıyorsunuz. Özetle dostlar, Samsung Q990F sadece sesi yükseltmez, izlediğiniz içeriğin duygusunu yükseltir. Eğer evinizde hali hazırda iyi bir görüntü sisteminiz varsa, bu soundbar bir lüks değil, o görüntünün hakkını vermek için bir zorunluluktur. Bu cihazla ilgili aklınıza takılan en ufak detayı, kurulum ipuçlarını yorumlarda sorun. Bir Samsung ürün danışmanı olarak hepsini tek tek cevaplayacağım. Bu incelemenin karar vermenizde son durak olduğunu biliyorum. Bir sonraki videoda teknolojinin yeni sınırlarında görüşmek üzere. Hoşça kalın.